Değerli Kanal S izleyicileri, yepyeni bir program ile karşınızdayız. Karadeniz'in Outlet'i Lavlet A V M'nin katkılarıyla Kanal S ekranlarında artık her hafta sizlerle Samsun'da gezilip görülmesi gereken yerleri anlatacağız. Kimi zaman da Samsun'da yapılan ve yapılacak olan etkinliklerden, konserlerden bahsedeceğiz. Samsun Tek Açık Hava A V M'si Lavlet A V M'de alışverişinde nabzını birlikte tutacağız. Programımıza ilk olarak Samsun'un en çok bilinen ve mutlaka görülmesi gereken yerlerinden biri olan Kurtuluş Yolu'ndan bahsedeceğiz. Kurtuluş Yolu, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda milli mücadeleyi başlatmak için Bandırma vapuru ile Samsun'a gelişinin ardından Amasya'ya giderken kullandığı doksan sekiz kilometrelik Kurtuluş Yolu güzergahı Açık Hava Müzesi'ne dönüştürüldü. Milli mücadele yolunda ilk adımın atıldığı Samsun yüz birinci yılında da Ulusal Kurtuluş Mücadelesi'ndeki rolünün ve Büyük Önder Atatürk'ün izlerini gururla taşıyor. Tarihi kaynaklardan derlenen bilgilere göre Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda Demirli Agamemnon zırhlısında otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz akşamı Mondros Mütakeresi imzalanır. Çanakkale'de Türk askerinin destan yazmasına rağmen düşman gemileri Çanakkale Boğazı'ndan geçerek İstanbul'a demirler. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir işgal edilir. Karadeniz bölgesi ise işgal güçlerinin iştahını kabartmaktadır. İngiltere, Yunanistan'ın Karadeniz kıyılarınca bir Pontus Rum devleti kurma isteğine destek vermektedir. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın İtilaf Devletleri güvenliklerini tehdit edecek bir durumun ortaya çıkması halinde herhangi bir stratejik yeri işgal etme hakkına sahip olacaktır maddesi Rum çetelerine güç verir. Samsun ve çevresindeki Rumlar on yedi on sekiz Mart bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Samsun'a asker çıkaran İngilizleri de arkalarını alıp yaptıkları çete baskınlarıyla kargaşa çıkararak bölgeyi İtilaf Devletleri'nin işgaline açmak istemektedir. bin dokuz yüz on dokuz yılının Mart ve Nisan aylarında Rum çetelerinin saldırıları artmaya başlar ve Türk çetelerinin kargaşa çıkardığı iddia edilerek İngilizler Osmanlı hükümetine yirmi bir Nisan bin dokuz yüz on dokuzda bölgede asayişin sağlanması için nota verir.
Eğer siz asayişi sağlayamazsanız biz Samsun'a çıkıp bölgeyi işgal edeceğiz anlamı taşıyan notanın ardından Mustafa Kemal dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak görevlendirilir. İstanbul Şişli'deki evinden on altı Mayıs'ta annesi ve kardeşiyle vedalaşarak ayrılan Mustafa Kemal Atatürk'e vapura binmeden Bandırma vapurunun Karadeniz'de batırılacağı istihbaratı iletilir. Büyük Önder zihnindeki kurtuluş mücadelesi planlarıyla Bandırma vapuru ile İstanbul'dan yola çıkar. Bandırma vapuru Kız Kulesi önünde durdurulur. İtilaf devletleri askerleri vapurda denetimi yaptıktan sonra Bandırma vapuru yoluna devam eder. Mustafa Kemal, Kaptan İsmail Hakkı Durusu'ya sahile yakın bir rota çizmesini söyler. Bandırma vapuru üç gün sonra Sinop'a varır. Mustafa Kemal Sinop'ta karaya çıkar. Samsun'a karayoluyla gitmek için yolun durumunu ve araç sorar. Ancak ne yol ne araç vardır. Aldığı bu yanıtla Mustafa Kemal ve beraberindekiler tekrar vapura binerler. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Pazartesi günü Bandırma vapuru Samsun sahiline demir atar. Mustafa Kemal ve arkadaşlarını ilk olarak Havuzlu İsmail'in kullandığı sandalla Kurmay Binbaşı Mahmut Ekrem Bey karşılar. Birinci Dünya Savaşı'nda Ruslar tarafından kentin bütün iskeleleri bombalanmış ancak bir tek kente sigara üreten Fransızlara ait Reji iskelesi sağlam kalmıştır. Mustafa Kemal ve arkadaşları Samsun'a ilk adımlarını diğer adı Reji iskelesi olan Tütün iskelesinden atar. İskele Samsun şehir merkezinde İlkadım ilçesi sınırları içerisinde yer almaktadır. Diyelim ve iskelenin çevresinde yabancılar pazarının olduğunu, Atatürk heykeli ve Cumhuriyet Meydanı gibi Samsun'un en bilinen yerlerinde bulunduğunu söyleyelim sizlere. Otobüs ve dolmuşlar ile Tütün İskelesi'ne gitmek isteyenler ise meydanda inip kısa bir yürüyüş mesafesiyle bölgeye ulaşmanız mümkündür diyelim. İskelenin tam konumuna Google Maps üzerinden de bakabilirsiniz diyelim ve bugün de size kurtuluş yolunu anlatmış olalım. Hem hikayesinden bahsettik sizlere hem de görüntülerini de aynı zamanda ekranlarınıza getirdik. Dilerseniz Samsun tarihinden bahsettikten sonra biraz da Samsun'da gerçekleştirilecek etkinliklerden bahsedelim. Samsun yaz kış demeden etkinliklerine hız kesmeden devam ediyor diyebiliriz. Her yıl festivallerle dolu bir şehir olarak tüm Karadeniz'de de bilinir Samsun'un bu özelliği. Aynı zamanda dışarıdan da birçok ünlü sanatçı ve mekanlarda sahne almakta. Örneğin yakın zamanda bizi ne gibi filmler, ne gibi etkinlikler, nasıl festivaller bekliyor sizlerle paylaşmak isteriz. İlk olarak bahsedeceğimiz Etkinlik, bir parti. Özellikle sıcak havaların bizleri iyice bunaltmasıyla birlikte hepimiz kumsala kendimizi atıyoruz. Kumsaldaki etkinliklerden bahsedecek olursak Beach Party'de Samsun'da bu sene oldukça tuttu diyebiliriz. Beach Party İncesu plajında düzenli olarak aslında tekrarlanıyor. E, Yılport Samsunspor'un D J'yi Erman Palancıoğlu da orada D J performansını sergiliyor. Buradan genç arkadaşlarımıza da duyurmuş olalım. Bu sıcak havalarda kendimizi hem denizle birlikte hem de müzikle birlikte aslında dinlendirebiliriz diye. Bir diğer etkinliğimiz ise Nebiyan Doğa ve Gençlik Festivali. Doğa severlerin oldukça dikkatini çekebilecek bir festival. bir ve üç Eylül tarihleri arasında her sene düzenli olarak doğa severler tarafından ziyaretçilerin hem çadır kurduğu hem de kamp alanı yapabileceği alanlar mevcut. Bu senede güzel tarihlerde üç gün özellikle olması doğanın tadını doyasıya çıkaracağınız anlamına geliyor diyebiliriz. Türkiye'nin dört bir yanında her sene düzenli olarak düzenlenen bir etkinliğimiz ise Fanta Gençlik Festivali. Her yıl farklı sanatçılarla birlikte yediden yetmişe herkese buluşuluyor bu festivalde. Ünlü sanatçılarla birlikte her yaz mutlaka bir kere de olsa Fanta Gençlik Festivali şehrinize geliyor. Bu seneki ünlülerden bahsedecek olursak Edis, Ceza ve Güneş gibi isimler Fanta Gençlik Festivali'nde hayranlarıyla buluşacak. Bu bilgiyi de sizlere aktarmış olalım. Bu sene Fanta Gençlik Festivali iki Eylül'de Samsun'da olacak. Sizlerle vizyondaki filmlerden de söz edelim dilerseniz. Aslında hepimizin ister istemez duyduğu bir filmden bahsedeceğiz. Barbie filminden. Bu dönemde bildiğiniz üzere çok popüler ve kadın erkek demeden aslında, hatta küçük büyük demeden herkesin izlediği bir film oldu. Bayağı da gündemde. Barbie yaşadığı dünyanın koşullarına uymayan bir kadındır. Yaşadığı dünyanın mükemmel kadın anlayışına uzak olduğunu fark eden Barbie, yaşadığı fantastik dünyadan dışlanır ve kimsenin iletişim kurmak istemediği biri haline alır. Uyum sağlayabileceği bir dünya bulma umuduyla bizim yaşadığımız gerçek dünyada bir yolculuğa çıkar ve bu yeni dünyada onu kendi evinde dışlanmış kılan farklılıklar onu özel kılan avantajlara dönüşürler. Bir diğer filmimiz ise aslında Barbie ile uzaktan yakından alakası olmayan, daha çok e, film izlerken gerilim, aksiyon ve e, korku ve heyecanı aslında bir arada yaşamak isteyen film severler için Lilith Cinleri. Film, cinler ile insanlar arasındaki savaşı konu alan bir korku ve fantastik türündeki yapım olarak öne çıkıyor. Filmin içeriğinden bahsedecek olursak, film bir genç annenin çocuğunun cinler tarafından kaçırılmasıyla başlayan olaylar zincirini anlatıyor. Buradan da gerilim ve korku filmi sevenlere aktarmış olalım.
Dilerseniz çocuklar için de film önerimiz bulunuyor. Bulmaca Kulesi. Aslı, Can ve Mert uzun yıllardır arkadaş olan üç gençtir. Bir gün sıradan bir günlerinde posta kutularına gelen gizemli bir mektupla hayatları değişiyor. Mektupta eski bir efsaneye dayanan ve eşsiz bir hazineyi içeren Bulmaca Kulesi adında bir yerin ipucu yer almaktadır. Üç arkadaş bu gizemli mektubun peşine düşerek merak ve macera dolu bir yolculuğa çıkmaya karar veriyorlar. Sizlerle de bu film önerisini paylaşmış olalım. Dilerseniz programımızın en eğlenceli kısmına geçelim. Her hafta Lavlet A V M'de nerede hangi indirimler var, insanlar Lavlet A V M'de nasıl beraber vakit geçiriyorlar hep birlikte izleyelim. Evet sevgili izleyiciler, Lavlet A V M'de güneşli günler oldukça güzel değerlendirilebilir diyebiliriz aslında. Birçok hedef kitleden insanlar Lavlet A V M'yi ziyarete geliyor. Çevre bölgelerden, çevre illerden de insanlar Lavlet A V M'de birçok alanda istediklerini bulabiliyor. Ürün yelpazesi olarak da oldukça geniş kapsamda aslında. Butikler, yemek yeme yerleri ve bunun dışında birçok alan bulabilirler. Ebeveynler çocuklarını eğlendirmek için burada oyun bölgeleri var, oyunlar oynatabilirler. Aynı zamanda Lavlet A V M Karadeniz bölgesinin tek outlet A V M'si. Bu yüzden de oldukça insanlar ziyarete gelebiliyor A V M'yi. Outlet olması özelliğiyle birlikte birçok ziyaretçiyi de bünyesinde barındırıyor diyebiliriz. Birçok mağazanın outlet kısmını burada bulabilirsiniz sevgili izleyiciler. Sizlerle birlikte Lavlet A V M'yi gezelim sevgili izleyiciler.
Ha, neden Lavlet tercih ettik? Lavlet açık hava olması çok güzel. Gezecek yerler var. İnsanlar daha rahat hareket edebiliyor. Çocuklar için oyun, oyun alanları var. Sonra fiyatlar e, daha uygun. E, daha uygun fiyatlara satılıyor. Tabii c- c- e, insanlara faydalı oluyor. Yani rahat hareket ediyor insanlar. Her şey güzel burada. Yani.
A V M'mize hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk, sağ olun.
E, Lavlet A V M'de nasıl vakit geçiriyorsunuz?
Ee, Lavlet, yani biz aile olarak e, alışverişimizin büyük kısmını buradan yapıyoruz.
Nelerden?
Fiyatlar burada her taraftan daha makul ve seçenekler de çok. Dolayısıyla ailecek buraya geliyoruz ve keyifli bir alışveriş yapıyoruz yani. Her istediğimizi aradığımız bulduğumuz bir yer. Gayet memnunuz.
İstediğiniz ürünlere e, kolayca
E, tabii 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 kolayca ve makul fiyatlarla erişiyoruz.
Aynı zamanda Lavlet A V M açık alan konseptiyle de oldukça müşteri çekiyor. Ee, insanlar bu güzel havalarda daha çok kapalı alanlarda vakit geçirmektense açık havada vakit geçirmekten oldukça keyif alıyor diyebiliriz. Merhabalar.
Merhaba.
Lavlet A V M'de vakit geçirdiğinizi görüyoruz.
Evet.
Ee, neden Lavlet A V M'yi tercih ettiniz?
Ya rahat, düz ayak. Yani gölge, sıcak değil, serin. Onun için burayı tercih ediyoruz, doğru. Müş, yani esnafları çok güzel. Onu da söyleyeyim.
Mağazalardan da
Evet, memnunuz. Evet, çok memnunuz.
yeterli.
Yeterli. Bölgeye yeterli. Teşekkür ederim size.
Öncelikle keyifli alışverişler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, neden Lavlet A V M'yi tercih ettiniz?
Daha açık, daha havadar, kapalı bir alan değil. İstediğim yere gidiyorum, geliyorum. Ee, bir de outlet tarzında tabii uygun fiyatlı ürünler de bulabildiğimiz için daha çok tercih ediyoruz.
Daha çok hangi mağazaları ziyaret ettiniz? Fiyatlardan memnun kaldınız mı?
Şu an daha yeni geldik. Ee, henüz mağaza gezmedik ama genellikle giyim ya da e, çeyiz kısmına bakıyoruz. O şekilde.
Lavlet A V M'ye gelir.
Ya her ay gelirim. Aynen.
Nasıl vakit geçiriyorsunuz Lavlet A V M'de?
Nasıl geçiriyorum? İşte kıyafet alıyorum. Burada kahve falan içiyoruz.
Neden Lavlet A V M'yi tercih ettiniz?
Çünkü hem açık alan hem de işte insanlar böyle burada gezmeyi zaten çok seviyor açık alan olduğu için. Ve bir sürü mağaza var.
Ben İstanbul'da yaşıyorum. Buraya arkadaşımın yanına ziyarete geldik. O getirdi. Gayet de memnunuz. Güzel bir alan. Ya açık hava püfür püfür o yüzden.
Memnun.
Fiyatlar da iyi, evet.
Ailecek gelmişsiniz. <laughs>
Evet, yarım aile olarak geldik. <laughs> Yarısı dışarıda kaldı.
Sizin alabilir.
Teşekkür ederim. Çok sıcak.
Hafta sonu Lavlet A V M'de geçiriyorsunuz sanırım. Değerli.
Ee, evet, biraz daha serin sanki deniz kenarı olduğu için. Biraz o yüzden, biraz yol üstü. Ama e, gerçekten güzel şeyler var. İns- İnsan e, istediği şeyleri bulabiliyor. Yani biz şu anda izin için buradayız. Sık sık geliyoruz açıkçası. Diyebilirim ki artık her gün geliyoruz.
Hanım ne kadar sıkıştırırsa o kadar. <laughs> Oturmalardan belli oluyor değil mi?
Hangi mağazalarda daha çok vakit geçiriyorsunuz?
Yani genelde şey orta segmentte diyelim. Yani daha çok orta insanların ulaşabileceği fiyatlarda olanlara. Tabii lüks olanlar da geziyoruz ama biraz daha fazla onları geziyoruz sadece.
Fiyatlardan memnunuz.
Lavlet A V M daha geniş alan olarak hem gezmeye müsait hem oturmaya. En çok da bizim için oturmaya mesela. <laughs> Daha güzel yer.
Ürün seçeneği çok fazla ve uygun ürünler bulabiliyoruz. on beş günde bir geliyoruz vallahi biz.
Haftalık ya da on beş günde bir iki hafta kalıyor.
Evet, çok sık geliyoruz.
Hangi mağazalara?
Hem de açık alan olduğu için. Vallahi her mağazaya giriyoruz.
Keyif alıyorsunuz, hafta sonlarınızı burada değerlendiriyorsunuz.
Gezerken. Evet. Evet.
Çocuklar da seviyor. Özellikle çocuklar gelir gelmez direkt alışveriş yaptıkları zaman daha mutlu oluyorlar.
Mutlu oluyorlar. Evet.
Çok mu keyif alıyorsun Lavlet A V M'de?
Evet.
Ne yapmak istiyorsun genellikle geldiği zaman burada oyun alanları var, oralara gidiyor musun?
Aylardır beklediği ayakkabıyı buldu mesela.
Evet de daha çok alışveriş şeyi.
Alışveriş için mi geliyorsun? Mağazalarda fiyatlardan memnun kaldınız mı?
Ya genelde piyasaya göre uygun ürünler bulabiliyoruz.
Outlet olduğu için.
Ama burası güzel bir yer. Yani ote- otelde kalca, e, kalmamıza rağmen kapalı yerine burayı tercih ettik. Çünkü açık hava olması bir avantaj tabii ki. Yani e, genel olarak güzel bir yer. Ve bakımı da e, eskisi gibi duruyor. <laughs> Yani düzgün devam etmişler.
Lavlet A V M'nin tercih sebeplerinden bir tanesi ise Karadeniz'in ilk ve tek tema parkı Lavlet A V M'de bulunuyor.
İlerleyen programlarımızda Tersev'i de sizlerle birlikte ziyaret edeceğiz ve çekimlerimizle birlikte Lavlet A V M'nin farklı konseptteki mağazalarını, etkinlik alanlarını sizlere tanıtmaya devam edeceğiz. Lavlet A V M içerisinde yer alan mağazalardan bir tanesi ise Pasyonist. Pasyonist moda severler tarafından e, oldukça sık ziyarete gelinen ve takip edilen bir mağaza. Dilerseniz içeriye birlikte girelim. Merhaba, hoş bulduk. Şu anda Pasyonist mağazamızdayız. Sizlerle birlikte mağazayı gezmeden önce işletmecisi Kübra Hanım ile birlikte tanışalım istedik. Kübra Hanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Kübra Tangaz ben.
Hoş bulduk.
Ee, tabii ki e, on iki yıldır bu sektördeyim.
Sizi tanımak isteriz.
altı yıldır da kendi firmamızı işletiyoruz. Lavlet A V M'de altı yıldır kadın giyim mağazası olarak hizmet veriyoruz. Ee, dediğim gibi on iki yıldır zaten kadın giyim sektöründe hizmet veriyordum. Yani mağaza müdürlüğü, mağaza müdür yardımcılığı, yöneticiliği yapıyordum. Sonrasında kendi markamızı, kendi firmamızı kurduk. Ee, aslında yaptığımız iş bizi buralara sürükledi. Çünkü birçok firmadaki eksiklikleri gördük, tespit ettik ve kendi firmamızda da bu eksiklikleri tamamlayarak kendi markamızı oluşturduk.
E, mağazamızda on altı yaşından yetmiş yaşına kadar tüm kadınlara hitap edebiliyoruz ürün grubu anlamında. Çeşitliliğimiz çok. Burada tesettür giyimimiz var, büyük beden grubumuz var, genç grubumuz var, ofis kadın grubumuz var. Yani bütün kadınlara hizmet verebiliyoruz.
Yani geniş kitlelere hitap ediyorsunuz gerçekten.
Aynen öyle.
Baktığımız ve e, biz de aldığımız görüntülerden görüyoruz ki herkesin kendine göre, kendi zevkine göre aslında bulabileceği birçok ürün var. Ürün yelpazesi açısından da e, oldukça geniş olduğunu görebiliyoruz. Mağazanın içerisinde gezen müşterilerin de bu konuda bir sorun yaşamadığını da gördük.
Yo, e, şöyle kumaş bizim için çok önemli. Ayakkabı ve çanta da satıyoruz. Ayakkabıda deri tercih ediyoruz. Çantada deri tercih ediyoruz. Takıda kararmayan grubu tercih ediyoruz. Aslında müşterilerimizden, müşterilerimiz bizden bir ürün aldığında uzun süre onları kullansınlar istiyoruz. E, burada da aslında hizmet farkımız ortaya çıkıyor. Biraz komik gelecek ama aslında giymediğimiz hiçbir kumaşı da müşterilerimize giydirmiyoruz, tercih ettirmiyoruz. Bu anlamda dönüşler çok güzel oluyor.
Evet, yani önceliğinizin kalite olduğunu görüyoruz fiyattan ziyade e, kalite odaklı gittiğiniz için müşteri memnuniyetini de daha kolay sağlıyorsunuzdur.
Kesinlikle. Kesinlikle e, bu şekilde. Zaten e, biz ürünü verirken nasıl yıkanması gerektiğini söylüyoruz. E, nasıl kullanılmasını gerektiğini de anlatıyoruz. Yani dediğim gibi buradan ürün alması önemli değil. O ürünü yıllarca mutlu bir şekilde kullanması bizim için önemli. Yani herkesin temel kavramı müşteri memnuniyetidir ama biz açıldığımız günden bugüne kadar gerçekten müşteri memnuniyeti ilkesiyle ilerleyen bir firmayız.
Evet, peki
Ve bu da bu yönde de gerçekten çok güzel ilerlediğimizi de düşünüyoruz.
başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Aynı zamanda ilerideki hedeflerinizi de dinlemek istiyorum sizden.
Ee, şöyle biz şu anda e, aynı zamanda üretim yerimiz de var. E, hem atölye kısmımız var hem satış kısmımız var. E, Türkiye'de gerçekten kadın giyim anlamında bir açık olduğunu düşünüyoruz. Baktığımız zaman aklımıza gelen Türk markası olarak kadın giyim grubunda özellikle belli bir marka bulunmuyor. Neden biz olmayalım? Neden bizden çıkmasın? Neden şubeleşmiş bir firma, yurt dışına açılmış bir firma neden biz olmayalım? Hayallerimiz çok ve hepsini gerçekleştireceğimize de inanıyoruz. Şu an güzel gidiyor ve çok daha güzel olacak.
Evet, özellikle çok önemli bir konuya değindiniz. Ee, ülkemizde ne yazık ki bu kadın giyim e, sektöründe baktığımız zaman e, görebiliyoruz. Yabancı mağazaların daha çok tercih edildiğini, hatta bir tanesinin bir yere açılınca diğerlerinin de onların peşine açıldığından ötürü ne yazık ki insanlarda e, bu şekilde bir algı oluşabiliyor, e, daha iyi olduğuna yönelik ama e, sizler bunu düzeltmek istiyorsunuz ve bir adım atıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, şöyle zaten iki yıldır biz kendi ürünlerimizin birçoğunu kendimiz üretiyoruz, ürettiriyoruz. Samsun'da da atölyemiz mevcut. Bu anlamda dediğim gibi neden biz olmayalım?
Neden e, bütün ülkeye, bütün dünyaya biz açılmayalım? Dediğim gibi hayallerimiz çok ve hepsinin gerçekleşeceğine de inancımız sonsuz.
Dileriz ki gerçekleşir. Aynı zamanda e, moda severler de sizi oldukça takip ediyor. E, bizler de sosyal medya hesaplarından da görüyoruz. Dilerseniz seyircilerimize sosyal medya hesabınızı da buradan söyleyebilirsiniz.
E, tabii ki Passionist, e, hem web sitemiz var, e, birçok dijital platformda da varız. E, onun dışında Instagram hesabımız da Passionist diye. Bu şekilde. E, ayrıca sezon trendlerini de takip ediyoruz. Şu anda hava oldukça sıcak, yaz mevsimindeyiz ve en ihtiyaç duyduğumuz şey elbise. Mağazamızda şu anda seksenin üzerinde çeşitimiz bulunuyor. Biz bu seksen çeşitle yetmiş yaşındaki teyzemizi de giydirebiliyoruz, on altı yaşındaki kız kardeşimizi de giydirebiliyoruz, yaşıtlarımızı da giydirebiliyoruz. Yani bütün kadınlarımıza her şekilde hitap edebiliyoruz.
Öyleyse sizlerle birlikte mağazayı gezebilir miyiz?
Tabii ki hem de ürün gruplarına bakmış oluruz sizlerle birlikte. Hatta size göstermek istediğim çok güzel bir kumaş var. Mağazamızın en özel ipliklerindendir. E, kumaşımız bambu ağacından üretiliyor. Bambu ağacı toz haline getiriliyor, toz ipliğe getiriliyor ve yazın tamamen serin tutma özelliğine sahip olan bu kumaş meydana geliyor.
Yani dokunduğumuzda zaten e, gerçekten farklı
Bu kumaşın direkt serin bir his alıyorsunuz. Yani şu anda görmüş olduğunuz kumaş tamamen bambu ağacından üretilmiş bir iplikten oluşuyor. Yani biz mesleğimizi severek yapıyoruz, aşkla yapıyoruz. Gerçekten en özel iplikleri kullanıp en güzel kumaşları ortaya çıkarıyoruz.
ve kişinin kendisine de özel hissettiriyorsunuz aynı zamanda.
Kesinlikle öyle çünkü bütün gün tenimize değiyor ve düşünsenize sürekli serin bir his veren bir gömlekle yaz ayında geziyorsunuz.
O zaman e, bugün mağazanın e, gözde ürünü diyebilir miyiz?
Kesinlikle gözde kumaşı diyebiliriz.
E, mağaza müşterilerimizin e, görüşlerini de sizlerle paylaşmaya devam edelim dilerseniz. Siz neden Pasyonist'i tercih ettiniz? Pasyonist neden tercih sebebiniz oldu?
Öncelikle güler yüz, kalite e, ve çeşitin bol olması, indirimlerinde ya da e, ürünlerinde uygun olması benim için en büyük tercihtir. Kalite, dikişlerine çok önem veririm. E, tarzıma da uygun olduğu için burayı tercih ediyorum.
Keyifli alışverişler dileriz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.